4D Kamu İşçileri TV kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi yeni toplu iş sözleşmesi yapıldıktan sonra taban ücretin 160 TL'ye yükseltildikten sonra ele geçen bir maaş bordrosu yapacağım. Bu Sağlık Bakanlığı'ndaki bir kişinin maaş bordrosu arkadaşlar. Burada çok ilgincime giden, daha önce buradaki işçilerin maaşı brütü 160 TL'ye çıkmadan önce, yani daha önce 119 TL, 120 TL, 130 TL brüt maaşlarla çalışırken aldıkları maaş ve şu anda 160 TL iken aldıkları maaş arasında bir fark var. Buna bakacağım. İşin ilginci burada doğuyor arkadaşlar. Günlük ücret 160 TL 72 kuruş arkadaşlar. Tabii bu devletin zaten kamu çerçeve protokolünde vermiş olduğu bir brüt ücret ki bunun üstüne bir kuruş çıkılmıyor. Bazen çıkılamıyor diyorlar. Diye değişik değişik söylentiler. Sosyal yardım tutarı arkadaşlar 787 TL 59 kuruş. Yemek yol günü 30 gündenmiş. Ücret tutarları 5445 TL. SGK işsizlik işveren katkısı 124 TL denmiş. Yine baktığımız zaman arkadaşlar burada neleri var bu arkadaşların? Asgari ücreti yazmış zaten burada. 4821 TL taban ücreti. Sosyal yardım burada 287 TL yol bedeli. TİS'ten geldi sosyal yardım 499 TL. Bu daha önce de zaten vardı. Buna zam yapıldı. Gelirler toplamı 6235 TL 89 kuruş arkadaşlar burada. Şimdi ben baktığım zaman buranın netine BES kesintisi yok arkadaşlar. Buraları böyle geçiyorum, geçiyorum, geçiyorum. Hiçbir şey yok. 160 TL aidat kesintisiyle beraber net 4325 TL kişinin eline geçen para arkadaşlar. Şimdi bunu Sağlık Bakanlığı'na uyarladığımız zaman Sağlık Bakanlığı'ndaki çalışan işçiler şu anda 4150, 4200, 4184 arasında bir maaş alacaklar bu gece saat 12'yi geçtikten sonra. Fakat benim anlamadığım kısım, zaten toplu iş sözleşmesi yapılmadan önce de bu işçiler 3900-4000 lira gibi bir para alıyorlardı. Bir sürü zam geldi dendi. Şu anda maaşlarını etki eden hiçbir şey yok. Bunun da bir de buradaki arkadaşlar 4300 küsür TL olmasının sebebi asgari geçim indirimi 348 TL. Normal bekar bir işçinin zaten 268 TL. Buradaki fark arkadaşlar, işçilerin gece zammını yediler. Gece zammı gitti. Buna da yetkili ve ama etkisiz dedikleri sendika, ki burada da ben artık hak veriyorum. Sendika sessiz kaldı. Vardiyalı sisteme dönülmede hiçbir çaba sarf etmedi. Hiçbir karşı koymada durmadı arkadaşlar. Ne diyelim? İnşallah bir gün işçinin hakkını savunan insanlarla karşılaşırız. Hepiniz kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.